Gelelim iş geliştirme desteğine. İş kurma desteğini KOSGEB'in desteklediği sektörlerde faaliyet gösteren tüm işletmeler alabiliyorlar. İş geliştirme ve sürekli açık. İş geliştirme desteği çağrı esaslı ve belirlenen çağrı dönemlerinde saydığımız NACE kodlarındaysa, işte öncelikli olarak belirlenmiş o NACE kodlarındaysa işletmeniz iş geliştirme desteğini de alabiliyorsunuz demektir. İş geliştirme desteğinin kapsamına bakalım. İş geliştirme desteği kapsamında yeni kurulmuş işletmelerin sürdürülebilirliklerini sağlamak, projelerine geri ödemeli personel giderleri, makine teçhizat, yazılım giderleri, hizmet alımları giderleri desteği karşılanır. Kendi yorumumu söyleyeyim. KOSGEB'in eskiden, yani bir önceki versiyonda verdiği ileri girişimci desteği, KOBİGEL, İşletme geliştirme destek programı vardı. Fuarlara katılım, işte nitelikli personel desteği vardı. Onların hepsinin birleştirilmiş bir hali gibi geldi bana İş geliştirme desteği. Üstelik sadece son 3 yıl içerisinde kurulmuş işletmelere vermek üzere de sınırlamış oldular. Diğer destekler de yürürlükten kaldırıldı şu anda. İş geliştirme, özür dilerim, KOBİGEL kaldırılmadı. Dönem dönem devam ediyor. İş geliştirme desteği artık verilmiyor. Girişimcilik desteği de bu yönde değişti zaten. Destek oranı %80. İkinci madde iş geliştirme desteği. İş kurma desteğinde %100'dü. Belirlenen paranın tamamını alıyordunuz. Burada %80'ini alıyorsunuz. Yaptığınız harcamanın KDV hariç bedelinin %80'i anlamına gelir bu. Proje yazmamız gerekiyor. Üçüncü maddede bu kapsamda projelerin süresi 36 ay. Proje başlangıç tarihi kurul kararının evrak kaydına alındığı tarih. İş geliştirme desteği kapsamında toplamda 1,5 milyon TL'ye kadar geri ödemeli destek sağlanır. Şimdi her yerde yazıyor ya KOSGEB'den işte yeni girişimciye 1,5 milyon lira destek hibe diye. Hayır, bu geri ödemeli bir kısım. Yani evet, böyle bir destek var ama bu üst limit, yaptığınız harcamanın KDV hariç bedellerinin %80'i 1,5 milyon liraya kadar olan kısımlarını KOSGEB'den geri ödemeli olarak alabileceğiniz anlamına gelir. Girişimcinin genç, kadın, engelli, gazi veya birinci derecede şehit yakını olması durumunda destek üst limitine 150 bin lira daha ilave ediliyor. Yani onların en fazla alabileceği tutar 1 milyon 650 bin lira. Destek tutarı 2 milyon lirayı geçemez. İşletmenin talep ettiği giderlerden destek kapsamında alınacakların konusuna, miktarına, tutarına, asgari nitelikleri, teknik özelliklerine kurul karar verir. Siz başvuru yaparken yazacaksınız. Şöyle bir bilgisayar istiyorum, böyle bir makine istiyorum, şöyle özellikleri olsun istiyorum, şu şu şekilde bir konfigürasyonu olsun istiyorum diyeceksiniz. Kurul onu onaylayacak. Onaylamıyorsa onun için bir ödeme yapmayacaktır. Personel giderleri desteği okumuşum, işaretlemişim, notumu düşmüşüm. Kaç personel için destek verileceği belirtilmemiş demişim. Ben de anlamamış olabilirim. Belki özellikle toplam tutarla tanımlanmış olabilir. Bir tekrar o gözle bakmanızı tavsiye ederim. Personel giderleri desteği proje süresi içerisinde, bir defa proje süreli olacak. İş geliştirme desteğinde en fazla 36 ay olabileceğini duymuştuk, okumuştuk. Proje ile ilişkilendirilmiş personel için destek sağlanır. Bunun yeni bir personel olmasıyla ilgili bir zorunluluk görünmüyor. Mevcutta çalışan personel için destek talep edebiliyoruz gibi görünüyor. Personel giderine ilişkin aylık destek tutarı, personelin ilgili ayda SGK idari kayıtlarında yer alan sigorta primine esas kazancıyla destek oranının %80 çarpımı sonucunda belirlenir. Her bir personel için aylık destek üst limiti bir aylık brüt asgari ücretin işverene toplam maliyet tutarının 2 katıdır. Personel çalıştıracağım. Destek kapsamında onaylandı. Ne kadar para alabilirim? Personele diyelim ki 20 bin lira SGK idari kayıtlarında yer alan sigorta primine esas kazancı ne kadarsa, sigorta primine esas kazancı ne kadarsa o personelin bu kazancın %80'ini KOSGEB'ten alabileceğiz demektir. Diyelim ki sigorta primine esas kazancı 20 bin lira, personelin %80'i ne yapar? KOSGEB'ten 16 bin lira alabiliriz demektir. Daha fazla alabilir miyiz? Alabiliriz. SGK maliyetimiz yükselir. Bir üst limit koymuş buraya. Bir aylık brüt asgari ücretin işverene toplam maliyet tutarının 2 katı. Yaklaşık 25 bin lira olduğunu varsayalım bugünkü koşullarda. 2 katı 50 bin lira. KOSGEB'ten alabileceğimiz para en fazla bir personel için aylık 50 bin lira demektir. Örnek, bir personelin 100 bin lira sigorta primine esas kazancı 100 bin TL olsun. %80 destek oranı olduğuna göre %80'i 80 bin lira yapar. Döndük KOSGEB'e, 80 bin lira öder mi bize? Hayır. En fazla ne kadar öder? Bir aylık brüt asgari ücretin işveren toplam maliyetin 2 katı, şu an itibariyle yaklaşık 50 bin lira. Siz destek alırken ki o dönem ne kadarsa brüt asgari ücretin işverene maliyeti çarpı 2 şeklinde gideceğini düşünebilirsiniz. Başka kurum kuruluşlardan vergi, sosyal güvenlik primi ve benzeri yasal yükümlülükler hariç olmak üzere herhangi bir isim altında destek alınan personel ile işletme sahibi veya ortakları ile bunların anne baba, kardeş, eş ve çocukları bu destek kapsamında istihdam edilemez. Bakınız, personel giderleri desteği, iş kurma desteğinde böyle bir sınırlama getirilmemişti. Anne baba, eş, kardeş olmamalı diye bir şey yoktu. İş geliştirme desteğinde ise var. Alacağınız personel iş geliştirme desteği kapsamında yakınınız olmayacak. Anne, baba, eş, kardeş, çocuklar, ortaklarında aynı şekilde bu yakınları olmaması gerekiyor. Tespit halinde KOSGEB ödemeyi geri alacaktır. Başka kurum kuruluşlardan vergi, sosyal güvenlik, prim ve benzeri yasal yükümlülükler hariç ne demek? Diyelim ki personel aldınız. İşte SGK'nın çeşitli teşvikleri olabiliyor bazen. Diyelim ki SGK'sının bir bölümünü devlet ödüyor. Bir işbaşı programı gibi, iş kurum bir programı. Maaşı ile ilgili değil, SGK'sı ile ilgili bir destek alıyorsunuz.
Alabilirsiniz personelin SGK'sı ile ilgili bir destek başka kurumdan, maaşı ile ilgili de KOSGEB girişimci desteğinden destek almış olursunuz. Proje süresince istihdam edilen personelin sadece destek verilen işletmede sigorta kaydının olması gerekir. Bir personel aynı anda birden fazla işletmede sigortalı olabilir. Personellerinizin başka bir yerde SGK'lı olmaması gerekiyor. Dikkat ediniz. Bunun zaten kontrolünü rahatlıkla SGK sisteminden yapabiliyorlar. İş geliştirme desteği kapsamında personel giderlerini inceledik. İkinci kalem makine teçhizat ve kalıp giderleri desteği dedim ya, KOBİGEL'e benzemiş birazcık. Artık kalıp için de destek veriliyor. Özellikle kalıp çok büyük bir problem yaratıyordu girişimci destek programında desteklenmemesinden dolayı. Proje süresi içerisinde satın alınan yeni makine teçhizat ve kalıp giderleriyle yeni olmayan ancak elektrik motorları en az IE2 verim sınıfında olan makine giderleri desteklenir. IE2 verim sınıfının ne demek olduğunu bilmiyorum. Uzman arkadaşlar biliyor olabilirler. Yeni olmayan makine, eskiden 3 yaş sınırı vardı. Burada öyle bir şey belirtilmemiş. Yeni olmayan ancak elektrik motorları en az IE2 verim sınıfında olan demiş. Bunun tespitini yapabiliyorsanız o makineyi de alabilirsiniz anlamına gelir.